Kendini tartamaz. Kendi hususi dünyasını umumi genel zannetmek. Mesela hastayım. Kim diyor? Hastayım. Bak şimdi ben hastayım. Kim diyor bunu? Ben. Ya hasta olduğunu nereden biliyorsun? Ehli söyleyecek. El ikide bir hastayım. Hastalık hastası. Doktor söyleyecek kardeşim senin hasta olduğunu. Doktora gerek... Abi şöyle böyle oluyor. Onu doktora söyleyeceksin. Belki vücut bir şeyden çıkıyor. Belki bir yapıdan bahsediyor mesela.
O da tahlil yaptıktan sonra onu
Veya işte neyse doktorun işi yani. Hastaysan hastalığını sen demeyeceksin. Hastalığını doktor diyecek. Ben hastayım. Öyle insanlar biliyorum. İnternete klavyeye giriyor. Rüyasını <laughs> ve hastalığını internette sorgulayanın Allah belasını veriyor. Bela orada işte. Kimin eli kimin cebinde olduğu belli değil. Profesör Hasan Akar diyor, yazıyor. Lan kim sorguladı? Bir site var. Profesör Hasan Akar. Hakikaten ben profesör müyüm? Verdim böyle isim. Rüyaları, yorumlamaları koydum. Sen de rüyalarına bir giriyorsun. Hep olumsuz, agresif bir insanım. Olumsuz bir insanım. Bütün rüyaları da öyle yorumlayacağım. Sen de girdin. İşte bu akşam böyle gördüm de şöyleydi. Güneş ki evimin içine girmişti. Ne demektir? O evin yanacaktır. Böyle inandığın için tamam. Peki böbreğim şu tarafım ağrıdı. Sol tarafım klavyede. Böbreğimde sancı var. Bir ekran. Oo, kanserden haber veriyor. Eyvah ben kanserim. Eczacı bana böbrek ilacı versene. Niye böyle sancı yaptı böyle? Hiç sormadan doktor ilacı. Ya kardeşim ben hikaye anlatmıyorum ha. Aynı bu tipler var. Bak. Kaburgam niye ağrıyor? Ha? Ha, 7 sene önce teyzemin görümcesi falan evde kaburgası ağrımıştı. Ama lakayt kalmıştı. İlgilenmemişti. Sonra doktora gidince oho geç kaldınız. Erken gelseniz bilmem ne. Teyzemin görümcesi kaburgası ağrımış da geç gitmiş de benim de işte o ağrıdığı için ben de acaba şey olmasın, hadi acillerde. Bu asrın en büyük bela felaketlerinden 6 tane felaket vardı. Hatırladınız mı dün akşamki ders? 6 tane insanı felakete sürükleyen bir tanesi de korku var ama hastalık. Neydi? Hissi, nefsi, cismaniyet galebe eder. Hastalık var ya hastalık. Yazmış mısın? 6 tane.